Protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler ve geleceğimizin milletinin yüreğinde derin bir iz bırakan acı,
Bugün onu daha iyi anlamak, onu takip edebilmek, onun gibi ileri görüşlü bir vatansever olma günüdür. İleri görüşlülüğü, barışçı kimliği, yenilikleri, dünya gerçeklerini iyi bilmesi, diplomasi ve siyasetteki görüşleriyle dünyanın siyasetine damga vurmuş, dünyanın saygısını kazanmıştır.
Milliyetçi olmak demek, milli kültürüne sahip çıkmak ve onu yaşatıp geliştirmektir. Baş öğretmen Atatürk'ü anlamak için onun gibi bir öğretmen olmak gerekir. Yeni neslin kendi eseri olacağını bilerek her bir çocuğa özveriyle yaklaşıp Türk çocuklarının iyi bir eğitim almasını sağlamak ve kendi yeteneklerini keşfetmelerine vesile olmak gerekmektedir. Atatürk'ü anlamak için tarihini iyi bilmek gerekir. Tarihi öğrenmek demek, geçmişte yapılan her başarıdan ve her hatadan dersler çıkararak geleceğimizi şekillendirmek demektir.
Sen fiziken aramızdan ayrılalı nice yıllar geçmiş olsa da ruhun hala bu toprakların her zerresinde, her nefesinde, her kalp atışında dolanıyor. Sana yazıyorum çünkü Türk gençliği diye hitap ettiğin o emanet taşıyorum omuzlarımda.
Şafaklar onun emriyle işaret ediyor zaferi. Kurtarmış, yaşatmış hür dalgaları. Nesilden nesile aktarılacak mirası.
Ben Mustafa Kemal'im. Karanlığı deler gözlerim. Hani güneş doğmuştu ya Samsun'dan. İşte o benim.
Tarlalar kadar, ırmaklar kadar durgun analar. Örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen.
Da bulut yok, bu ne dumandı.
Kıtalar arası merak uyandırmaya başlamıştı. 150'si kız, 750 genç yurt dışına eğitime gönderilmişti. Harp doğdu. Bir Sabiha Gökçen gitti. Köy enstitüleri kuruldu. Arkeologlar, tıpçılar, mühendisler, sanatçılar doğdu.